Hunterville Chase'e hoş geldiniz. Yeni evimiz. Geçmişte bu evdeki bütün ev sahipleri Simon ve Canterville'in <laughs> hayaleti tarafından kaçmaya zorlandı. <laughs> Bence hiç de korkunç değilsin. <gülüyor> <gülüyor> Ay Gulyabani! Rica edeceğim beyefendi. Burası benim evim. Hayır beyefendi burası benim evim. <laughs> nasıl kandırdın? Ay, i̇nsanları korkutamayan bir hayalet. Bugüne kadar kaç hayalet yakaladınız? Aslında bu ilk olacak. Bu taraftan. Burası dolapmış. Biraz Oo, ikimiz de öleceğiz. Sen <laughs> hayaletsin. Sen ölüsün zaten. Yaşasın. Oo.